Merhaba arkadaşlar. Bir çarpanlara ayırma sorusu. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle yapalım. Şurada 2x var. Şurada da aslında 2x var. O zaman ben şuradan 2x parantezini alayım. Alırsam burada ne kalır? Y kare kalır. Burada ne kalır? Eksi 1 kalır. Artı bak şurada ne var? Y kare eksi 1 var. Y kare eksi 1 bölü. Aynısını şurada yapalım. 2x parantezini alalım. Aldım. Burada ne kaldı? Y. Şurada ne kaldı? Eksi 1. Artı bak şurada ne var? Y eksi 1 var. He. Bak y kare eksi 1, y kare eksi 1. O zaman y kare eksi 1 parantezini alalım. 2x. Burada ne kaldı? 1 artı 1 bölü. Bak aynısı burada var. Y eksi 1 parantezini alalım. Burada ne kaldı? 2x artı 1. Tamam. Şimdi şu 2x artı 1'ler sadeleşir mi? Sadeleşir. Üstte ne kaldı? Y kare eksi 1 bölü y eksi 1. Ben a kare eksi b karenin açılımını biliyorum. A eksi b çarpı a artı b mi? Şu birin üzerinde gizli bir kare var mı? Var. O zaman iki kare farkı uygulayalım. Y eksi 1 y artı 1 bölü y eksi 1. Şu y eksi 1'ler gider mi? Gider. Geriye ne kaldı? Y artı 1.